WatchMojo Türkiye'ye hoş geldiniz. Ben Çağrı. Bugün en komik on TikTok trendi seçimlerimizi sıralayacağız.
I am lost.
Okay, what is this?
A face.
What is this?
A book. Oh my God.
Facebook.
What? Don't leave me, don't leave me, take me with you, take me with
Okay, okay.
You have to stop commenting daddy on all of my posts.
Bu listede bu sosyal medya platformundan doğan en komik trendlere bakıyoruz. Merak etmeyin, bizim topraklardan eserleri koymadık. Onun için ayrı bir video yapmak gerek. on numara puanlama. Bu trend basit olanlardan bir tanesi ama şaşırtıcı şekilde etkili. TikTok kullanıcıları, arkadaşları ve aile bireyleri gibi etraflarındaki insanları videoya çekip hareketlerini puanlıyorlar. Yani size fazladan patates kızartması sipariş eden arkadaşınız en iyi puanı alırken, arta kalan yemeğinizi yiyen oda arkadaşınız resminin üstüne yapıştırılmış bir on üzerinden bir görecek. Trend genellikle şaka yapmak için kullanılıyor ve videodakilerin puanlandırıldıklarından haberleri yok. Bu trend tabii ki evcil hayvanlara da uygulanabilir. dokuz numara film sahnelerini yeniden canlandırmak. Bu TikTok trendinin başlangıç noktasını bilmek zor olsa da birçok insan hayranların Debby Ryan'ın Disney'in Asi Sesi'ndeki karakteriyle alay etmesine bağlıyor. Oyunculuğu yalnızca birazcık tuhaftı ama neyse ki kendiyle alay etmekte sorun görmeyen bir insan. Trend şimdilerde kullanıcıların diğer film ve televizyon sahnelerine kendilerinden bir şeyler katarak yeniden canlandırmalarıyla bayağı popülerleşti. Disney Channel'ın orijinal filmleri TikTokçuların en sevdikleri olanlardan herhalde.
Yeah, hi, I'll have one plain cheese omelet.
sekiz numara. Çiftlerin kıyafet değiş tokuşu. Çiftlerin olduğu meydan okumalar her zaman komiktir. Elbette Türkiye'dekilerden bahsetmiyoruz. Onlar bayağı can sıkıcı oluyor.
With me 'cause I'm the one. He got all the drugs and I got all the guns.
Artık hepimiz evimizde karantinada sıkışıp kaldığımıza göre içerik üretirken beraber yaşadığımız insanlarla çalışmak zorundayız. Bu meydan okumada çiftler farklı ve ilginç sonuçlar görmek için kıyafet değiş tokuşu yapıyor. Bazen biraz tuhaf görünseler de bazen de şaşırtıcı şekilde harika oluyorlar. Bu videolar genellikle Mozzie ve Yamsu'nun Famous I'm the One şarkısıyla çekiliyor. yedi numara anlayacaklar. Bu trend yirmi beş Mart iki bin yirmide TikTokçu C. Glesson'ın Bad Girls Club adlı televizyon şovundan bir klip kullanıp klibe playback yaparak kendi videolarına yorum yapmak için sahte bir hesap açıp açmamayı tartıştığı video ile ortaya çıktı.
I can't. I just, I can't. Oh my god.
altı ay içinde bu TikTok bir nokta yedi milyon izlenmeye ulaştı. Trend diğer kullanıcıların da bu kısa, karşılıklı diyaloğu giderek daha da komik bir hal alan durumlar için kullanmalarıyla ünlendi. Trendin teması ilk karakterin aldatıcı bir şey yapmak istemesi ve ikinci karakterin ise mantığın sesi olması şeklinde.
Nobody's gonna know. They're gonna know.
altı numara. Kayboldum.
I am lost.
Hiç kızarmış patatesinizi arabanızın koltuğunun altına düşürüp orada bıraktınız mı? Öyleyse kayboldum tam size göre. Kullanıcılar bir Snapchat filtresi kullanarak kaybolan eşyalara bir surat yerleştiriyor ve fotoğrafları The Irrespressible'ın In This Shirt şarkısının hüzünlü havasına uygun olacak şekilde ayarlıyorlar. Trend karantina başlamadan önce spor salonlarının tavanında takılı kalan toplardan okul dolaplarında unutulan eşyalara kadar birçok şey için kullanıldı. beş numara. Kimsenin bilmesine gerek yok. Çok ünlü olan Hamilton müzikalindeki karakter Alexander Hamilton, sevdiği kadın Maria Reynolds ile arasındaki ilişkiden bahseden bir şarkı söyler. Say No to This adlı şarkıda Alexander ilişkileriyle ilgili olarak kimsenin bilmesine gerek yok der.
Nobody needs to know.
Ancak çok geçmeden ilişkileriyle ilgili başka bir şarkıda kendi sırrını ifşa eder. TikTok kullanıcıları bu iki şarkının sözlerini bir araya getirdi ve gerçek veya hayal ürünü fark etmeden kendi sırlarını saklamakta aynı derecede kötü bir iş çıkardıkları durumlar için kullandılar. dört numara. Vücudumdan ayrılıyor. TikTok kullanıcıları mor alev yaratıcı efektini kullanarak vücutlarından renkli bir ateş yayılıyormuş görüntüsünü elde edebiliyor. Ve tabii ki bunu komik bir trend haline getirmeyi başardılar.
It's just what I do.
Bu trend duruma bağlı olarak sarkastik veya samimi bir tonda uygulanabilir. Ancak daha popüler olan kullanım şekli TikTokçuların trendi alaylı bir tonda uygulaması gibi duruyor. Mesela birinin sakin olmamı söyledikleri için stres bedenimden ayrılıyor diyerek paylaşımda bulunması gibi. Bu oldukça ilginç bir trend çünkü mizah için kullanılmasının yanı sıra insanları farkında olmayabilecekleri sosyal sorunlar üzerinde eğitmek için de kullanılabilir. üç numara. Bırakman gerek.
If you're the main character, then you're the main character in a Tori Vega, BoJack Horseman, Piper Chapman, Ted Mosby kind of way.
Ian Wears Pants bu trendi insanlara arka fona harp müziği koyarak hayatlarını romantize etmelerini bırakmalarını söylediği bir video ile başlattı. Diğer kullanıcılar bırakman gerek trendini devam ettirdiler ve o kadar popüler oldu ki doktor Phil bile trende katıldı.
I appreciate the support.
It's a little weird, but I do appreciate the support.
Videolarına yorum yapan insanların yorumlarda ona daddy demeyi bırakmaları için bir video çekti. Şimdi ise bu format ciddi veya şapşalca olması fark etmeksizin neredeyse her şeye uyarlanabiliyor. iki numara, Beni Terk Etme. Beni Terk Etme, TikTok'un kötü baba şakası gibi bir şey. Kullanıcıların kelime oyunları yaparak veya bilerek homurdanmanıza neden olacak şakalar yaptıktan sonra kameradan kaçarken arkadaşlarına onları terk etmemeleri için yalvardıkları inanılmaz tatlı bir trend.
Is a male. Yes, yes, yes. Mailbox. No, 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 don't leave me, don't leave me. Take me with you, take me with you, take me with you.
Çoğunlukla kelime oyunları ve şakayı vurgulamak için görsel yardımcılara yer verilir. Ve şakayı vurgulamak için görsel yardımcılara yer verilir. Bu trendin en komik yanı aslında hiç komik olmaması.
Okay, okay, I got an eye.
Uh-huh.
Look at this message. I message.
Ah, don't leave me! Take me with you!
Şakaları ne kadar kötü olursa olsun bizi böyle güldürebilen kimseyi terk etmeyiz. Aklıma Cenk Erdem geldi. Devam etmeden önce kanalımıza abone olduğunuzdan ve zil butonuna tıkladığınızdan emin olun. Her hafta yepyeni videolarla karşınızda oluyoruz. O nedenle yeni videolarımızı kaçırmamanız bizi memnun edecektir. Haydi bir numaraya geçelim. Bir numara, I'm Just a Kid. Ekibi tekrar bir araya getirme zamanı. Bu trendde kullanıcılar arka fonda Simple Plan'in I'm Just a Kid şarkısıyla çocukluk fotoğraflarını yeniden canlandırıyorlar.
Here it goes. I'm just a kid and life is a nightmare.
Birçok insan karantina sırasında evde aileleriyle tıkılı kaldıkları için bu trendin ünlenmesi için daha iyi bir zaman bulamazdı. Bu hashtag'teki videolar kullanıcıya bağlı olarak tatlı ve duygusal veya tamamen utanç verici olabilir.
Here it goes. I'm just a kid and life is a nightmare.
Seçimlerimize katılıyor musunuz? Sizce en iyi TikTok trendi hangisiydi? Yorumlarınızı yazmayı unutmayın ve WatchMojo Türkiye'yi hemen takip edin.